Sesli Gazete. Sözcü, Necati Doğru. Başlık, Yunanlı Bakan Türk halkının gönlünde saygı uyandırdı. Sinyalizasyon sistemi iki trene de yol açık ışığı vermişti. Yük treni ile yolcu treni aynı raylara girdi, kafa kafaya çarpıştı. kırk üç kişi hayatını yitirdi. Yunanistan Ulaştırma Bakanı, hayatlarını yitirenlerin anısını onurlandırmak için yapabileceğim tek şey istifa etmek, dedi, hemen istifa etti. Şu vurguyu yaptı, Yunan devletinin uzun süredir devam eden başarısızlıklarının sorumluluğunu ben üstleniyorum, cümlesini kurdu. Yunanlı Bakan, bu davranışı göstererek Türk halkının gönlünde saygı uyandırdı. Yunanlı Bakan'ın gösterdiği, görevini eksiksiz yapmayı şerefi saymak duygusunun milyonda biri bile Türkiye'de gerçekleşmedi. Niçin bu pişkinlik? Yıkıldı Maraş. Yıkıldı Hatay. Çöktü enkaza döndü Adıyaman, Malatya, Diyarbakır, Urfa, Kilis, Antep, Osmaniye, Adana ve kırk sekiz saat boyunca devlet, yıkımın altında hayata tutunmaya çalışanların acil yardımına koşamadı. Şafak söktü, çok soğuktu. Türkiye, vatandaşını deprem yıkıntısı altında soğukta dondurarak öldüren ülke olarak tarihe geçti. Bizim Cumhurbaşkanı, hayatlarını yitirenlerin anısını onurlandırmak ve sağ kalan yakınlarının acısını paylaştığımı bildirmek için yapabileceğim tek şey istifa etmek diyemedi. Bu yüzden olmalı, Yunanlı bakanın istifa etmesi Türk halkının gönlünde saygı uyandırdı. Yıkım altında canlar, imdat bekliyordu, kışlada asker vardı, sevkiyat yoktu, AFAD, I N adı vardı, kendisi yoktu, Kızılay'ın namı vardı, kendisi yoktu, devletin gücü vardı, kendisi yoktu, on şehir yıkılmıştı, yıkımı yöneten yoktu, vinç vardı, operatör yoktu, tüplü soba vardı, ulaştıran yoktu, çadır vardı, kuran yoktu, battaniye vardı, örten yoktu, sıcak yemek vardı. Getiren yoktu, çocuk maması vardı, sunan yoktu, ekmek vardı, dağıtan yoktu, matkap vardı. Jeneratörü yoktu. Özetle Türkiye'nin her imkanı vardı. Deprem yıkıntısı altında kalanlara ve onların yıkıntıdan sağ çıkmış yakınlarına yurdun dört bir yanından ve dünyadan yardım sel olmuştu fakat Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, bu yardım selini ve dayanışma duygusunu bile yönetemedi. on yıkılmış kentte on üç milyon insan, nerede devlet, nerede Cumhurbaşkanı, nerede bakanlar, nerede valiler, nerede belediye başkanları, nerede kepçe, nerede vinç, nerede çadır, nerede bir tas sıcak çorba, feryadını bağırmadı, içine attı. Cumhurbaşkanı dört gün sonra gittiği deprem bölgesinde, kader planında var, diyerek suçu Allah'ın üzerine attı. Yetim kalmış çocuklara para dağıttı. Bir yıl içinde sağlam zeminlerde dört yüz altmış sekiz bin aileye üç dört katlı evler yapıp teslim etme sözü verip, beş yıl daha iktidarda kalmak için oy istedi.
Oysa yirmi yılda on kentin bağıra bağıra gelmekte olan depreme hazırlıklı olması gerekirdi ki, kırk beş bin can kaybı olmasın. on kent ve on üç milyon insan depreme hazırlıksız yakalandı. Sorumluluk duyup da istifa eden bir tek yerli örnek çıkmadı. Yunanistan'da tren kazası oldu, kırk üç kişi hayatını yitirdi. Yunanlı bakan, suçu İsa'ya atmadı. Sorumluyum, dedi. İstifa etti. Türk halkı, niçin benden böyle bir bakan çıkmadı, diye hayıflandı. Yunanlı bakan, Türk halkının gönlünde saygı uyandırdı. Neler gördük, neler yaşadık, neler duyduk. Unutma. Kızılay'da holding maaşları. A K P iktidarından önce Kızılay'ın bir genel müdürü, üç genel müdür yardımcısı, on bir yöneticisi vardı. Kızılay'ın bugün on üç şirketi olan holding modeli ile yönetildiği açıklandı. Bugün seksen iki yönetici var ve aylık yirmi beş milyon T L maaş, ikramiye, prim alıyorlar. Yani her bir yönetici ayda yaklaşık üç yüz bin T L maaş gelirinin sahibi olarak yaşıyor. Bu bilgiyi Kızılay'ın eski başkanı Tekin Küçükali üç gün önce açıklamıştı. Bu açıklamaya, Kızılay'ın mevcut yönetiminden, o bilgi yanlıştır, doğrusu budur, diyen bir açıklama gelmedi. Kızılay'ın holdingleşme modelinde bağlı on üç şirketi var, bu şirketlerden birinin sadece altı çalışanı ve altı müdürü olduğu da iddia edildi ve bu iddia T V ekranlarından dile getirildi. Yani öyle değerli bir şirket ki, her bir çalışana bir müdür düşüyor. Kızılay'ın müdürleri, yardımcıları, yöneticilerinin tamamı iktidar partisi A K P'nin eski milletvekilleri, milletvekili adayları, belediye başkanlığı yapmış olanlardan, partinin hısım ve akrabalarından oluşuyor. Sesli Gazete'yi dinlediğiniz için teşekkürler. Günü ve gündemi kaçırmak istemiyorsanız, beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.